Herkese selamlar arkadaşlar, ben Yunus, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta iyiliğini paylaş etkinliğiyle gelen İyon operatörünü alacağız. Biliyorsunuz ki yağmacı vandalımız ve yağmacı şerifimiz vardı arkadaşlar. Şimdi bunu da aldığımızda neredeyse paket tamamlanmış oluyor. Bir tek bu skin'i almamış oluyoruz. Buna da gerek yok. Bizim çok güzel bir Sihirpunk Spectra'mız var zaten. Şimdi dilerseniz hemen hızlı bir şekilde şu operatörü alalım ve deneyelim. Evet, operatörümüzü alıyorum. Umarım mikrofonum güzeldir. Son günlerde mikrofonum kötüleşmeye başladı. Artık sanırım yeni bir mikrofon alma zamanı geldi. Fiyatlar da maşallah uçmuş zaten. Neyse, konumuz bu değil. İyon operatörü alıp hemen deneyelim. Tank diye aldım. Tank diye yalnız bak, tank. Anlarsın ya, oy. Kaplamayı kullan. Dur abi, hemen bir yükseltmesini yapalım. İyon Phantom'umuz, İyon operatörümüz mis gibi. Hepsi tam takır. Son günlerde yağmacı yerine ejder kullanıyorum. Bu arada hemen şunu yükseltelim. Şu şekilde. Animasyonlarını da yükseltelim. Mis gibi. Özel bitirişi daha sonra yaparım. Savaş biletini mecbur alacağız da. Şu anda değil, daha sonra alırım, ben onu yükseltirim zaten. Bitiriş şu anlık önemli değil bizim için. Hemen dilerseniz bir maça girelim. Orada da muhabbet ederek oynarız. Hem de operatör deneriz. Şu level falan çok iyi oldu lan. Kimin ne kadar oynadığı falan gözüküyor oyunu. <laughs> on iki levelim abi, rezillik bildim ya. Bu arada sizin leveliniz kaç? Bir yorumlara yazsanıza. Cidden ben fazla oynamıyorum ya.
Ölüm kalım savaşı.
Arada falan giriyorum böyle.
Isınma zamanı.
Kanka yanımda nasıl doğdun? Tövbe tövbe. Ay Kayo. Kayo'nun bu arada tipi çok garip değil mi arkadaşlar? Ne bileyim, ben Kayo'yu görünce vuramıyorum. Kafasını falan neresi olduğunu anlamıyorum bak. Ay korktum. Bak yine Kayo geldi. Abi anlamıyorum karakteri. Kayo git buradan. Anaconda Ferhat sağ yazmış alttan. Az kardeşim. Hoppa. Yoksa bir annem. Yoksa bir operatör main mi doğuyor? Bu arada dün falan video atamadım.
Savaş. Bu senin için.
Onun için kusuruma bakmayın arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani biraz sikintilerim vardı. O yüzden atamadım. Bu arada ne yapıyorsun oğlum? Bu arada Y K S'ye girenlere şimdiden geçmiş olsun.
Bize kimse, her kimse inanmıyordu. Herkes yapamazsınız diyorlardı. Bize çıktık delikanlı gibi yapamadık.
Yapam Yapamadık.
İşte böyle.
Yapamazsınız, yapamadık biz de.
Y K S mi acaba size girdi? Siz mi Y K S'ye girdiniz? Belli değil. Oğlum bak, Y K S'ye ben de girdim. Bu arada üçüncü mü dördüncü mü ne girişim? Türkçe'de yirminci sorudan sonra benim beyin gitti abi. Bir paragraflar var, Allah'a emanet. Üf. Böyle böyle. Sorular var da çok düşündürücü, düşündürücüydü ya. Ya gereksiz abi. Çok gereksiz sorular soruyorlar. Matematiği falan yine yapılabilir tarzdaydı. Ya yine idare ederdi. Fen sosyal iyiydi de Türkçe matematik eh, Türkçe zorladı, matematikte idare ederimsiydi ya. Sizin nasıl durumlar bu arada? Kim kime girdi arkadaşlar? Y K S mi size, siz mi Y K S'yi? Y K S'yi. <laughs> Kanka vurma dur ya. <laughs> Operatör oynuyor şurada. Bu arada ben bunu Jett'le birlikte çok güzel oynarım. Beyaz ya, Jett de beyaz bu arada. Üf. Bu arada birkaç gündür Valo girmiyorum ben. Valo umurumda değil arkadaşlar. Hatta niye umurumda olmadığını göstereyim mi sizlere? Bir dakika. Şu Kayo'yu vurup geleceğim. Bir dakika. Kayo bekle. Seni vuracağım, ondan sonra göstereceğim. Kayo neredesin? Kayo'yu vurursam video biter arkadaşlar. Kayo'yu vurursam video biter. Kayo neredesin lan? Gel buraya. Gel lan kırmızı şort giy. Neredesin? Kardeşim ne yapıyorsun? Ayıp değil mi ya? Bak pusmalar falan. Ayıptır ya. Ölüm maçında da pusmazsın abi.
Ah be tatlım.
Ama ne güzel şotlar atıyorum. Kardeşim helikopter.
Böcek.
Yat dedi, dedi amca. Mekanda kişi ben. Allah belanı. Abi Kayo nerede? Kayo gel lan buraya. Tamam, Kayo'yu vurdum, bekleyin arkadaşlar. Hemen göstereceğim. Valorant bana ihanet etti abi. Böyle bir şey olamaz. Bak şimdi ben neydim abi? Plat üçtüm değil mi? Hani Plat bire düşüyordum falan. Bir daha çıkıyordum. Plat üç doksan L P'lerdeyim. Hadi elmasa geçtim geçeceğim mi? Böyle bir şey oluyor, bir daha düşüyorum. En son hesabı Plat üçte bıraktık, tamam mı? Sezon bitti. İşte beş maçları atıyorum işte. Hatta size göstereyim. Bak ilk beş maçları atıyorum. iki lose aldım başta. Reyna falan aldık. Böyle kafam deliydi benim.
Deli, evin başımıza yıktın deli.
Oynayamadım falan. Kötü oynadık. Sonra şu oldu abi. Oynadım. Viper'la falan taşıdım. Sage falan aldık böyle yirmi iki vurduk. Bir şeyler oldu. Sonra benim öyle bir akşam giresim geldi. Kaybettik falan. üç lose iki win. Attığı ranka baksana. Altın iki. Ve sizin gibi oyunum ben.
Bu ne küfürdür arkadaş ya?
Dedim ben. Sonra oyunu sildim abi. İşte sonra bir an oğlum ben video çekiyorum lan YouTube'a dedim. Oyunu niye sildin? Be gerizekalı dedim. Oyunu tekrar yükledim arkadaşlar. Altın ikiyim falan. Ben ne anlatıyordum? Vallahi onu da bilmiyorum. Öyle böyle ben ne anlatıyordum ya? Nereden nereye geldik? Ben skinden bahsediyordum. Bu arada biz konudan çok saptık arkadaşlar, biliyor musunuz ya? Sırf size şunu göstermek için e, alıştırma girdim. Şunu. Şu. Şu hareketi göstermek için alıştırma girdim arkadaşlar. <laughs> Operatör güzel bu arada bak. Şöyle kontrolünü falan yapın. Ortada böyle bir şey dönüyor falan ya. Çok şekil. Ama gönül isterdi ki ejder alalım. Ejder alamadık. Bunu aldık arkadaşlar. Niye bilmiyorum. Canım sıkıldı bir anda. İyon operatör duruyordu. Alayım dedim falan. Param da vardı. O bura nereye gidiyor lan? Haydi Valorant'ın gizli mağaralarına çıkıyoruz arkadaşlar. Dur dur dur. Bir dakika. Hoppa. Nereye gidiyoruz anan? Lan. Oğlum nereye? Buradan yapacağınız oyunun. Çık lan. Çık. Çık. Git. Git buradan abi. Hıh.
Çık. Ne var burada? Al kupa kupa. Al satarız, al satarız, al satarız. Tamam, parkuru nasıl bir dakikada tamamladım? on saniyemi aldı. Bir dakika bile değil. Var çok iyi değil ha. <laughs> Çok güzel değil. Oğlum oğlum. Phantom'ı daha güzel lan. Phantom'ın en azından bir şekili var. <laughs> Operatöre bak gibiymiş. Ama bir kere aldık, yapacak bir şey yok. yirmi radyanit verdim. İade de etmem ben bunu. Gölgede skopu böyle siyahlanıyor. Güzel bir özellik buldum burada. Bu arada size bir şey diyeceğim arkadaşlar ya. Konu konudan konuya saptık harbiden. Ben operatörü falan gösteriyordum size en son. Sonra operatörden falan saptık, değişik değişik konulara gittik. Nasıl bir video ya harbiden. Bu arada Discord kanalımıza gelmediyseniz <laughs> gelebilirsiniz. Ne alaka değil mi falan. Artık ben videoyu bitireyim. Son bir şey diyeceğim size arkadaşlar. Ee, yayın açsam gelir misiniz? Çok ciddi soruyorum bak. Yayın açsam gelir misiniz? Sadece sohbet böyle. Muhabbet edeceğiz, sohbet edeceğiz falan. Öyle gelir misiniz? Valorant oynayacak çünkü e, şeyim yok. İnternetim yok arkadaşlar. Valorant oynarken pingim falan çıkıyor. Sadece sohbet yayını yapsam böyle bir saat, yarım saat falan. Gelir misiniz? Bu ara buraya kadar bu arada izlediniz mi bilmiyorum. Büyük ihtimal hepiniz çıktınız ya. <laughs> Ben kime anlatıyorum? Kapat videoyu yeter. <laughs> Operatör böyle işte abi. <laughs> Ben gidiyorum ya. Harbiden. Üzüldüm lan bu operatörü aldığıma. Bir dakika şunu yükseğe alalım. Bunu da alalım. O güzel lan. Bu ne oğlum? Oyunda böyle bir şey mi varmış? Evet, çok boş yapmadan artık ben videoyu kapatayım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben videoyu beğenmedim ama siz nasıl beğeneceksiniz bilmiyorum. Beğendiyseniz artık alttan like falan atın. Abone olun. Abone olmasanız da olur ya. Fark etmez bana. Cidden ben öylesine yapıyorum artık YouTube arkadaşlar. <laughs> YouTube'u daha takmıyorum ya. Bak dokuz aydır düzenli bir şekilde video atmaya çalışıyorum. Son günlerde falan atmamaya başladım canım çok sıkıldığı için. beş aydır da Valorant mı? dört aydır da Valorant mı ne atıyorum sürekli bir şekilde. Ama hala videolarda bir artış yok. Benim canım sıkılıyor arkadaşlar. Ben artık ben boş yapmaya başlayacağım. Yayın falan aç derseniz orada boş yaparız. Orada boşumuza devam ederiz. Neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın, esenlik kalın. Görüşürüz. Bay bay.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.